Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahip olduğu üstün ahlak özellikleriyle Arap topraklarında huzuru ve barışı sağlamış, dahası öğrettiği ilkelerle tüm insanlığa örnek olmuştur. Bilinmelidir ki onun bu özellikleri ve olaylar karşısındaki üstün tavırları evrensel değerlerdir ve her çağda geçerliliğini koruyacaktır. Dolayısıyla günümüz dünyasında yaşanan pek çok sorunun çözümü de İslam ahlakı ve Peygamberimizin sünnetleri içinde saklıdır. Müslümanlara düşense Resulü Ekrem Efendimizin bu özelliklerini örnek almak ve tüm insanlığa tanıtmaktır. Allah tüm insanlara Kur'an'da şöyle buyurmaktadır. Ey insanlar! Şüphesiz elçi size Rabbinizden hakla geldi. Öyleyse iman edin, sizin için hayırlıdır. Eğer inkara saparsanız, şüphesiz göklerde olanların ve yerde olanların tümü Allah'ındır. Allah bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir.